Haydi bayanlar balığa. Av-Doğa dergisi sekiz Mart Pazar günü Boğaz'da balık tutma yarışması düzenliyor. Kadınlar Günü'nde kadınlar yarışıyor. Hem eğlenin hem balık tutun. Katılım sınırlı. Önceden kayıt olan şanslı. Son kayıtlar Paşa Limanı Sahil Parkı'nda sekiz Mart iki bin dokuz Pazar günü saat on otuza kadar yapılacaktır. Üsküdar Paşa Limanı'ndan kalkan tekneden yapılacak yarışma saat on dört otuzda sona erecektir. Ayrıntılı bilgi Av-Doğa dergisi sıfır üç yüz on iki üç yüz kırk bir kırk seksen iki.